Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile'ın yeni yıl dönümü vakti geliyor. Yani yirmi bir Mart. Geçen sene gelen bu etkinlikte yirmi bir Mart'ta mutlaka oyuna girmeyi unutmayın. Neden mi? Göreve giriyoruz. Başarımlarda yıl dönümü kutlaması etkinliği var. Sadece oyuna giriş yapmanız gerekiyor. Bu geçen sene başladığı için yirmi bir Mart'tan sonra oyuna başlayanlar için söylüyorum. İlk ödülü alacaklar. Ben ilk ödülü hatırlamıyorum. Geçen sene giriş yapmış olanlar için bu sene hoş bir kıyafet veriyor. Seneye girdiğimizde ise şöyle bir ünvan sahibi olacağız. Peki kıyafete bakalım. Şöyle hoş bir kıyafet. Erkekler için fena değil. Bence güzel görünüyor. Bedava kalıcı bir setin sahibi olacağız. Videomuz bu kadar. Sadece bunu hatırlatmak istedim. Yarın akşam beşe kadar çekiliş videoma katıldım yazarak ve, e, bana veya açıklamadaki kanala, arkadaşımın kanalına abone olursanız bu çekilişten faydalanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.